Evet sevgili izleyicilerimiz, World Türk olarak beldelerimizi, belediyelerimizi dolaşmaya devam ediyoruz. Bugün de Uşak ilimizin Banaz ilçemizdeki Kızılsöğüt beldesindeyiz ve belediye başkanımız Refik Tuncay başkanımızla, hocamızla beraberiz. Evet hocam, ben hocam diyorum artık, kusura bakmayın siz her zaman bizim hocamızsınız, başkan olsanız da öncelikle öyle diyelim. Bizleri burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, hoş geldiniz. Her zaman basın emekçilerine kapımız açık. Basının toplumdaki yeri çok önemsiyorum ben. Çünkü bu toplumda iki camia, bir basın bir de sanat camiası yöneticilerin eksiklerini ya da bilinmesi gereken kısımları topluma yansıtan kesim. O anlamda sizin mesleğinizi de çok önemsiyorum. Hoş geldiniz.
Evet hocam, yoğun bir seçim dönemi geçti, zorluklarla, sıkıntılarla ve sonrasında göreve geldiniz. Göreve geldikten sonra tabii ki seçim döneminde çalıştınız, ev ev dolaştınız. Öncelikle Kızılsöğüt'teki eksikler, ihtiyaçlar ve talepler ne yöndeydi?
Evet, bu konuyu daha önce seninle kulüpten falan da arkadaşlığımız olduğu için sık sık bahsediyordum. Yani Kızılcasöğüt'ün eksiklerini, taleplerini, ihtiyaçlarını bilen bir kişi olarak geldim ve dersime çalışmış bir kişi olarak geldim. Çünkü ben Kızılcasöğüt'te yaşıyorum, burada yaşayacağım. Ondan dolayı Kızılcasöğüt'ü çok iyi tanıyorum. Kızılcasöğüt de beni çok iyi tanıyor. O anlamda ben dersime hazırlanmış bir şekilde geldim. Bugün tam 4 ay bitti görevde. 4 ay, 5. aydan da bir günümüzü harcadık. Şu anda kendi açımdan konuştuğumda seçim bildirgemde taahhüt ettiğim, söylemini yaptığım projeleri adım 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 yapıyoruz ve hayata geçirmeye devam edeceğiz. Şu anda özellikle iki ana başlığım vardı benim seçim bildirgemde. Bunlardan birisi 5 ayda 5 büyük proje. Bu 5 büyük projenin şu anda ayaklarını oluşturmaya başladık. İşte kapalı pazar yeri gibi, ne bileyim işte halı saha gibi büyük proje olarak nitelendirdiğimiz projelerimiz şu anda hazırlık aşamasında ve yapılıyor. Gene kasabamızda okul projemiz vardı. Şu anda okulların yıkım kararı çıktı. Okulla ilgili hazırlıklarımızı yapıyoruz. İnşallah hızlı bir şekilde okulumuzun normal eğitim öğretim yapması için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Az önce gördüğünüz gibi hayırsever vatandaşlarımız da bu konuda müthiş duyarlılar. İnşallah önümüzdeki eğitim öğretim yılının ilk günlerinde, ilk haftalarında yeni okul binamızda, ek derslik binalarımızda normal eğitim öğretim yapabileceğimiz bir ortam oluşturacağız. Gene Seçim taahhütlerimin ikinci ana başlığı her ay bir sosyal etkinliktin. Bu sosyal etkinlikleri her ay makul bir şekilde gerçekleştirdik. İşte ilk ay 23 Nisan etkinliklerimiz güzel oldu. İkinci ay 19 Mayıs'ta sanatsal etkinliklerimiz gerçekleşti. Sanat sokağımız, piyano dinletisi gibi. Haziran ayında önümüzdeki yıllarda düzenli olarak gerçekleştireceğimiz festivalin provası niteliğinde bir şenlik yaptık. Ve bu şenlik de bizim beklentimizin, vatandaşlarımızın beklentisinin çok üzerinde gerçekleştirdi. Herhalde siz de şenlikteydiniz, gözlemişsinizdir, gözlemlemişsinizdir. Bu Ağustos ayı içerisinde şu anda kasabamızın çocukları bir tane futbol kursu düzenledik. Bu ay içerisinde de Zafer Turnuvası adında 4 tane kulüple 2 gün boyunca kasabamızda güzel bir futbol turnuvası yapacağız. Eylül ve Ekim ayının şeyleri de kültürel ve sanatsal faaliyetleri de planlanıyor. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Dediğim gibi kasabamızda oluşturmayı taahhüt ettiğimiz iş ve işlemleri, projeleri tek tek hayata geçiriyoruz. Mesela şu anda en güzel projelerimizden biri Mayıs ayı başından, 1 Mayıs'tan itibaren fevkalade bir hizmet sunuyoruz. Aşevi veya vatandaşlarımızın ihtiyacı ve gereksinimi olanların hepsinin evine günde 2 öğün yetecek şekilde yemek gönderiyoruz. Bu gibi hizmetlerimizi peyderpey yaparak vatandaşlarımızın hizmetine bakıyoruz.
Peki başkanım, ben şöyle diyeyim, dediniz işte etkinlikler yapıyoruz, festivaller, eğlenceler. Sarıçam'da geçtiğimiz ayda yaptığınız etkinlik. Peki önceden üzüm hasadı festivallerimiz oluyordu. Bunlar da işin içine sokulacak mı yoksa tek kalemde mi çıkılacak?
Hayır, tek kalemde çıkılmayacak. Ben adına festival diyeceğim artık. Her yıl farklı bir tema. Yani Kızılcasöğüt'e özgü bir festivalimiz olacak ama teması her yıl farklı olacak. İşte bu sene kültür ve sanat temalı bir festival yaptık. Önümüzdeki yıl yerel ürün ve tarım temalı bir festival yapacağız. Ondan sonraki yıl atıyorum değil yani çevre ve doğa konulu festivalleri.
İşleyeceğiz diyorsunuz.
Tabii Kızılcasöğüt'ü nakış nakış, ilmek ilmek işleyeceğiz ve benim ana vizyonum şuydu. Kızılcasöğüt'ü Türkiye'nin cazibe merkezi yapacağım diyordum. Şu anda o şeylerde adım adım ilerliyoruz. Hedefe doğru adım adım ilerliyoruz. Adımız, sanımız ülke genelinde duyurma şeyinde sıkıntı yok yani, duyuruyoruz yani.
Evet başkanım, biz de son olarak izleyicilerimize ve Kızılsöğütlü hemşehrilerinize söylemek istediğinizi alabilir miyiz?
Evet, ben Kızılcasöğüt'ü çok seviyorum.
Kızılcasöğütler de beni çok seviyor. Ondan da adım gibi eminim. Çünkü vatandaşlarımızın belediyeyle olan diyaloğu, iletişimi, rahatça bütün dertlerini, en küçük derdinden en büyük derdine kadar anlatabildikleri bir belediye başkanları var. Biz insanlarımızla diyalog halinde, iletişim halinde, içli dışlı, can ciğer modda <clears throat> belediye başkanlığımızı yürüteceğiz inşallah.
Evet başkanım, biz de verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Kızılsöğüt Belediyesi'nde Refik Tuncay hocamızla beraberdik. Verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Kendilerine ve Kızılsöğüt halkına başarılar diliyoruz.